Gel, gel, gel. gel bakayım buraya yine geldik mekana Hadi bakalım Yasin <laughs> Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zoların hayktan Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zoların hayktan Sataşabilirim sana bu gece Arıyorsa kaçma sapıtıyoruz iyice Yanaşabilirim hani yanına Unuturum yolu beni bırak hadi evime Dolaşıyor şehri yedi makina Sarılırken dikkate can oğların beline Batıyorum suratımı kayıta Bir şekilde bulup hemen yapıyorlar GBT Yine bir çözüme varamadık zaten Evimiz kira buna yetiyoruz anca Beni sal önümü göremem birader Ölüme alışamadım deniyorum hala Bu kadar dert yaşanır mı 23 yaşımıza bastık yakaladı kartel işimizi çözüyor bir tabanca ve maske Başarırsam belki benle gururlanır anne. Her an dönebilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyordu zoların ektan her an dönebilir devran Brr. Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ekran Bunu al yeni gönder Brr. Kardeşim helikopter Pat pat Yap yere dedi amca daha kişi başı dört karı anca rüyanda Ol bir yanda kurusu elimde Gümüş dişimde altın cebimde Üzerim ben seni hemen sevinme Soğuyorum mücadele olmadan işte Varsa er işte bir hayır Güzelim bu geceyi benim için ayır Bizi gel yakından tanı makinayı Ya da git kapsın paralı bir ayı Ne yapsın herkes yolunda Günü hatırlamam gece sonunda Hatun Porsche ben direksiyonundayım Yavaş olamam vites sonunda Andını bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ektan Her andını bilir devran Kervan bu gecede kervan Derman dolusunu ver lan Şirketim giydiriyor dozoların ektan